Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Obby Creator oynuyoruz ve bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır kasaba ya da şehir size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce geliyorsunuz, böyle bir çimen bloğu yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani tutorial izlerseniz tabii ki de böyle bir çimen bloğuyla böyle uzatıyorsunuz. İnce yapılması tercih edilir. Çünkü daha az para. Bunu da aynı şekilde şeyini yapıyorsunuz. İnce ve taşlı olanını yapıyorsunuz. Ve buraya metal değil de diamond plate'leri koyuyorsunuz. Ben bunu ince yapmıştım. Şuraları ince yapabilirsiniz de şuralar kalın olursa daha iyi. Işıkları da neon yapabiliriz arkadaşlar. Bir de camı göstereyim arkadaşlar. Cam transparency 5 önerilir ve mavi renkte olabilir. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar videoya. Şimdi ben şunu alayım. Bunları kopyalıyorum arkadaşlar. Yaptık mı? Yapıyoruz. Arkadaşlar diğer videomda da hepsini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu ikide bir video durduğu için. Bir de acil durum şey yapmak istiyorsanız bunları kırmızı demiyorum. Kırmızı da yapabilirsiniz ama ben böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar biletleri koyuyorum. Sonra kapıyı göstereceğim size arkadaşlar. Kapı nasıl açılıp kapanılır böyle butonla. İlk önce şuradan biletleri yapalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şuradan efektlerden text şunu illa ki indirmeliyim. Text atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi nerede oluyor bunu? Bottom, back, left, right, left, front diyelim. Hayır, olmuyor, olmuyor. Bakalım front nasılmış? Umarım altıdır. Hadi bakalım biz. Aha, oldu oldu oldu. Oldu da. Şunu bir tutalım. Durun durun. Böyle yapalım bir. Evet. Şimdi çevirelim. Hello world. Durun durun. Nasıl? Eyvallah. Şimdi arkadaşlar ben bileti turuncu yapacağım ve ticket yazacağım şuraya. Entrance ticket diye. Sonra arkadaşlar burayı bloğu da turuncu yapıyorum. Sonra zaten hepsini kopyalayacağız. Böyle koyacağız oraya.
Turuncu oldu. Biraz kahverengi gibi olabilir ama gene de şey olabilir. Turuncu oldu bence. Evet, chat'i açık tutuyorum maalesef. Hatta shut yazacağım ki bir sussunlar. Biz burada video çekiyoruz ya. Hey Allah'ım. Sus dedim. Evet ama arkadaşlar shut up'ın ne olduğunu söylemiyorum. Çünkü aşırı kötü bir şey ve biz küfür kullanmayız. Yani bilenler olabilir ama kötü bir şey yani shut up. Bundan daha fazla bahsetmek istemiyorum çünkü bu küfür bir şey. Çevirisine de bakmayın. Bence. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi sıra girişte yani burada arkadaşlar ben ve arkadaşlar ben bunu kalın yapmayayım, şuradan biraz ince. Ve ben bunu indirmem ve indirdim ve birazcık ince yapayım arkadaşlar alttan ki şey olsun ya. Birazcık daha ince. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bu daha aşağı indirilmesi gerekiyor. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar buraya bir buton ekleyeceğiz. Ya bu ne ya? Kapattık. Hatta durun, gelişmişlerden ne var? Buton. Evet. Arkadaşlar buraya ben butonu ekleyeceğim. Ekledim de hatta. Şuraya şuraya koyalım. Evet. Buradaki butona basarak arkadaşlar girebiliyorlar. Ama butonu şurayı birazcık şey yapalım. Hatta durun. Bir butonu çekelim. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi biz buraya koyuyoruz bunu, butonu. Ve şuraya arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ve buton artık açabiliyor arkadaşlar. Şimdi sıra arkadaşlar kaybolan parçada. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ben yanlarını sonra ekleyeceğim. Böyle bir şey koyuyoruz. Ve inceltiyoruz. Az para için. Artık herkes bilir. Buraya arkadaşlar şey yapalım. Metal bir kapı. Böyle giriş kapısı gibi. O yüzden ben bunun rengini gri yapıyorum. <laughs> Sonra renk, sonra bunu arkadaşlar diamond plate yapıyorum. Şimdi bu normal bir şey gibi gözükebilir ama arkadaşlar sonra bunu kopyaladık. Ve burası da şey oluyor arkadaşlar, giriş bölümü. Hatta durun. Bunu da kopyalayalım. Eksi 500.
Of, o eksi 400. Zaten arkadaşlar eksi eksi para şey illaki para vermek işte. Yaptık da neyse. Kaybolan parça, evet. Wait time. Şimdi arkadaşlar wait time 1. Bu da 3 olsun. Geldik arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl butona bağlayacağız size göstereyim. İlk önce arkadaşlar butona basıyoruz ve buradan edit diyorsunuz. Ve bunu, bunu ve bunu seçiyorsunuz. Sonra time 1 yapalım. Active for others. Make, evet böyle. Activated true, push block modify, evet. Confirm dedik. Şimdi arkadaşlar biz göstereyim şimdi, bakın ben bu butona bastım ve hey Allah, gene bağlayamadık. Evet arkadaşlar devam edelim. Make objects invisible desek, active for others, button type, show timer, false, true, player, block, modify events, confirm dedik. Şimdi arkadaşlar bakalım olacak mı? Bakalım oldu mu? Hayır, olmuyor. Hey Allah'ım ya Rabbim. Bunu arkadaşlar 2 saattir yapmaya çalışıyorum da. Hayır, player activated false diyeceğiz. Ben şimdi anladım. Durun. Durun, hayır, bu. Listen. Confirm dediğimizde arkadaşlar şimdi izleyin ne olacağını. Durun, bu neden çalışmadı? Herhalde confirm demedik. Evet, girdik arkadaşlar. Ve evet, neyse. Arkadaşlar hakkında devamı gelecek de bu kadarını yaptık. Part 2 hemen gelecek. Haberiniz olsun. Hoşçakalın ve bay bay.